Hep böyle antik Mısır mitolojisini ele alan bir korku oyununu çok istemiştim. Çok uzun zamandır da böyle gerçekten bu konuyla ilgili çok böyle dua ediyorum demeyeyim de çok beklediğim bir şeydi. Bugün karşınıza Mısır mitolojisi korku temalı bir oyunla karşınıza geleceğim. İsmi Amenti. Kendimizi bir gazeteci olarak Gize Piramidinde buluyoruz. Gize Piramidinin yeni keşfedilen Rudamon Tapınağı ile ilgili araştırmak için piramide giriyoruz. Etraf karanlık. Biz de etrafta bulunan yeni keşfedilmiş objelerin fotoğrafını çekiyoruz. Fotoğraflarını çektiğimiz andan itibaren bazı kapılar açılmaya başlıyor ve maceramız burada başlıyor. Maceramız burada başlıyor diyorum çünkü fotoğrafları çektikten sonra ortalık karanlıklaşıyor ve kendimizi mezarın çok bilinmeyen bölgesinde buluyoruz. Ve bundan sonraki amacımız da mezarı keşfetmek ve aynı zamanda da piramidin içine hızlıca çıkmak. Tabii de bu kadar kolay bir şey değil çünkü belli başlı noktalarda piramit yer değiştiriyor, zaman değiştiriyor. Bizim amacımız bu olay döngüsünü hem öğrenmek hem de bu lanetin içerisinden hızlıca kurtulmak. Amenti, Homeless ve Graveyard Shift'in yapımcısı Darkphobia Games tarafından yapıldı. Homeless'ı bilmiyorum ama Graveyard Shift'i oynamıştım. Çok başarılı bir indie korku oyunuydu. Gerçekten oyun başından sonuna kadar hem beni sürükledi hem de beni korkutmayı çok iyi başardı. Amenti öyle çok uzun süren bir oynayışa sahip değil. Tahmini oynanış süresi 45-50 dakika gibi çok kısa bir süre. Ama bu çok kısa bir sürede de sizi gerçekten korkutmayı başarabiliyor. Çünkü Amenti'nin temel oynanış amacı ve temel korkutma amacı size jump scare'ler ya da pat diye önünüze çıkan korku unsurları değil. Amenti sizi atmosferiyle korkutmaya başarıyor. Puslu havayı, karanlık koridorları, hierogliflerle dolu duvarları ve gizemli bir piramidi keşfetmenin heyecanını sonuna kadar yaşıyorsunuz. Etraftan gelen tuhaf sesler türe has bir korku hissi yaratıyor. Jumpscare öyle dediğim gibi çok fazla yok ama oldukça minimal bir düzeyde karşınıza çıkıyor. Zaten oyunun atmosferi o kadar iyi ki bunlara bile çok fazlasıyla gerek yok aslında. Yani çok jumpscare'lik bir durum bence ortada yoktu. Zannetmeyin ki hiç yok. Jumpscare'ler var ama hiç beklemediğiniz bir anda karşınıza çıkıyor. Burada korkutulabileceğinizi düşünmediğiniz bir anda jumpscare'le karşılaşıyorsunuz. Zaten jumpscare'in amacı birazcık da bu değil mi? Oyun aslında birazcık keşif simülasyonu gibi. Sadece bunun biraz daha karanlık ve biraz daha korkutucu tarafını ele almış. Çünkü piramidi keşfederken ufak tefek küçük bulmacalarla karşılaşıyorsunuz. Bu bulmacaların sayısı çok fazla değil. Bir ya da iki tane bulmaca sizi bekliyor. Onun haricinde piramit içerisinde ilerlemek ve kapalı kapıları açmak oldukça kolay. Muhtemelen Amenti çok küçük bir ekip tarafından geliştirilmiş bir korku oyunu. Bu geliştiricilerin daha doğrusu yapabileceklerini görmek ve kendilerini geliştirmek için yaptıkları bir proje gibi duruyor. Bir de bu türde çok fazla oyun olmadığı için muhtemelen Amenti oyunculardan gelecek tepkilere göre devam edecek ya da şekillenebilecek bir oyun. Oyun genel olarak aslında Unreal Engine blueprintlerini kullanmış. Çünkü bazı yerlerde bunu çok fazlasıyla anlıyorsunuz. Ancak atmosferi ve genel tasarımı bence çok iyiydi. Özellikle benim gibi böyle çok Mısır mitolojisini seviyorsanız ki ben bu mitoloji türünün içerisinde en hakim olduğum ve en bildiğim konulardan bir tanesi Mısır mitolojisi.
Ben atmosferi ve genel tasarımı oldukça beğendim. Arada güzel jumpscare'ler var. Korku temalı oyunlarda çok fazlasıyla korkmam. Biliyorsunuz ki bir önceki videomda bundan defalarca bahsetmiştim. Ancak bu oyunun atmosferi o kadar karanlık ve o kadar aslında sizi geriyor ve bir yandan da baskılıyor ki en minik jumpscare'e bile yerimden fırladım. Yukarıda zaten oynanış videosunda <laughs> göreceksiniz. Bazı yerlerde gerçekten çok korktum. Oyunu durdurmak zorunda kaldım. Böyle bir nefes almak için bilgisayarın başına kalktığım çok fazla an oldu. Bu arada biz oyunu Twitch'te çok küçük bir ekiple oynadık. Bir önceki videoda kilitledim ama ben Twitch'e çok daha alışkın olduğum için Twitch'te canlı yayınlarımız oluyor. Genellikle haftada 2 ya da 3 gün gerçekten indie korku oyunlarını oynayıp onları deneyimlemeyi seviyoruz. Çok küçük bir ekibiz. Katılmak isterseniz Twitch kanalımın linki zaten açıklamada da var. Eğer ki Amenti'nin konusuna tekrardan dönmemiz gerekirse dediğim gibi bir gazeteci ve Rudamon Tapınağı'nı keşfetmeye başlıyoruz. İçeri girdiğimiz andan itibaren açılan kapılar, sönen ışıklarla beraber anlıyoruz ki aslında içeride sadece bir keşif değil, çok büyük bir lanet bizi bekliyor. Ve bizim amacımız bu laneti hızlıca çözmek ve olabildiğince çabuk bir şekilde Rudamon Tapınağı'nı terk etmek. Tabii ki de bu çok kolay değil. Çünkü burada aslında sadece bir lanet değil, çok daha farklı bir konu var. Oyun mitoloji ve teori severlerin böyle çok aşina olduğu ve çok da sevdiği bir konu üzerine inşa edilmiş. Piramitleri gerçekte kim yaptı? Piramitler yoksa uzaylılara ait bir enerji blokajları ya da bir iniş tesisi mi? Teorisinin üzerine tam olarak konuşlandırılmış bir oyun. Ki bence muazzam bir konu seçimi olmuş çünkü Mısır mitolojisi baktığınızda çok fazlasıyla oyun dünyasında görülen ve kullanılan bir tarih serisi değil. Ya Assassin's Creed gibi ya da işte Pahroah gibi mitoloji ve aksiyon temelli oyunlarda çok nadiren kendine yer bulan bir tarih türü. Ama bence korku türü için inanılmaz geniş bir hikaye anlatabilecek ve inanılmaz fazla konuya sahip bir tarih türü Mısır mitolojisi. Çünkü çok gizemli, kendi içerisinde hala bilinmeyen antik noktaların ve antik konuların olduğu çok kapsamlı ve çok gizli bir medeniyet. Bu konuyla ilgili bazı videoları izlemenizi isterim çünkü izledikten sonra oyunun atmosferi çok daha değişiyor ve kendinizi çok daha oyun içerisine çekilmiş bir şekilde buluyorsunuz. Amenti etkileyici atmosferi ve iyi işlenmiş hikayeleriyle kesinlikle indie korku arasında öne çıkabilen bir korku oyunu olmuş. Bence sadece indie oyunlar arasında değil, büyük bütçeli oyunlar arasında da kendine çok rahatlıkla yer bulabilir. Mısır mitolojisi ve korku türünü bir araya getirerek benzersiz bir deneyim sunuyor. Eğer korku oyunlarından keyif alıyorsanız ve benim gibi Mısır mitolojisi hayranıysanız Amenti kesinlikle denemeniz gereken ve sizi sağlam korkutabilecek bir korku oyunu.
Ama Amenti'ye sadece bir korku oyunu gözüyle bakmak çok da doğru olmaz. Amenti, Mısır mitolojisinin derinliklerine inme fırsatı sunan bir yolculuk. Korku ve keşif unsurlarını bir araya getirerek oyunculara unutulmaz bir deneyim yaşatıyor. Eğer korku oyunlarından çok korkan biriyseniz yanında birinizle oynamasıyla tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi ben birkaç kişiyle oynadım, gene çok korktum. Çünkü bayağı bir yerde zıplama durumunuz var. Beklentilerinizi çok yüksek tutmayın. Tadımlık, yaklaşık dediğim gibi bir saat ya da 50 dakikalık oynayabileceğiniz bir oyun. Ona göre değerlendirin ve ona göre oynayın. Eğer ki bir korku oyunu yapmak isteseydim ya da bir oyun yapımcısı olmak isteseydim kesinlikle Amenti gibi bir korku oyunu yapardım. Çünkü hem mitolojiyi çok doğru kullanmış, hem atmosferi çok iyi yaratmış, hem oyuncu oyunun içerisinde nasıl tutabileceğini çok başarılı bir şekilde ele almış. Küçük bir firma için bu bence çok büyük bir başarı. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Bir sonraki korku oyununa kadar görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın demeden önce. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Yolculuğuma çok yeni başladım. Sizin destekleriniz ve aboneliğiniz benim için çok değerli ve çok kıymetli. O yüzden görüşmek üzere diyorum. Bir sonraki oyun yorumuna kadar kendinize iyi bakın.